K cismine uygulanan kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır. Buna göre K cismi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir cisme veya sisteme uygulanan net kuvvet sıfır ise bu F eşittir M çarpı A prensibine göre arkadaşlar kuvvetimiz sıfırsa kütle haliyle sıfır olamaz. İvmemiz sıfır olacak burada. Bir cismin boyutu varsa kütlesi olmak zorunda. Demek ki kuvvet sıfırken ivme de sıfır. İvmenin sıfır olması ne demek? İvme acceleration, yani birim zamandaki hız değişimidir. E, hızı o zaman değişmeyecek. Yani ivme sıfır olduğundan dolayı hız değişimi gerçekleşmeyecek. O zaman özetliyoruz. Net kuvvet sıfır olduğunda hızı değişmeyecek. O zaman başlangıçta duruyorsa durgunluğunu koruyacak. Hareket halindeyse sabit hızla hareketine devam edecek. Yani F net sıfır olduğunda arkadaşlar iki ihtimal var. Birincisi duruyorsa durgunluğunu korur. Buna biz statik denge deriz. Statik denge. İkincisi de arkadaşlar cisim başlangıçta hareket ediyorsa sabit hızla hareketine devam eder. Sabit hızla hareketine devam eder diyeceğiz. Buna da kinetik denge diyoruz. Kinetik denge. Yani bir statik bir de kinetik denge olmak üzere iki tane dengemiz var. Yani F net sıfır olduğunda dengelenmiş kuvvet etkisinde olmuş oluyor cisim ve iki ihtimal oluyor. Duruyorsa durgunluğunu koruyor, hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam ediyor. bir. Başlangıçta durgun ise durgun kalmaya devam eder. Evet, buna statik denge diyoruz. iki. Başlangıçta hareketli ise sabit ivme ile hareket eder. Hayır, sabit ivme değil. İvmesi zaten yok. İvmesi sıfır olacak. Sabit hızla hareket edecek. üç. Başlangıçta hareketli ise sabit hız ile hareket eder. Evet, sabit hızla hareketine devam eder bilgisi doğrudur. Yani bir ve üç cevabımızın E seçeneği olması gerekir diyeceğiz. Yukarıda verilen bir iki üç nolu olaylardan hangilerinde dengelenmiş kuvvetler söz konusudur? Dengelenmiş kuvvet arkadaşlar F net eşit sıfır demek. Yani bileşke kuvvetin sıfır olduğu durum demek. F net sıfır olduğunda iki ihtimal var. bir. Cisim duruyorsa durgunluğunu korur. Buna statik denge diyoruz. iki. Cisim hareket halinde ise F net sıfır olduğunda hareketine sabit hızla devam eder. Buna da biz kinetik denge diyoruz. Yani statik ve kinetik denge duran bir cismin durgunluğunu koruması, hareket halindeki cismin de hareketine sabit hızla hareket etmesi anlamına gelecek. O halde bir. Sabit hızla ilerleyen gemi. Tabi gemiye etkileyen kuvvetlerin bileşkesi sıfır olduğunda gemi ne yapar? Sabit hızla hareket eder. O halde birincisinde F net sıfır, yani dengelenmiş kuvvet söz konusudur. iki. Sabit büyüklükteki süratle dönen dönme dolabı. Dönme hareketi yapan cisimlerde arkadaşlar Dönme dolap kabininden bahsediliyor. Şimdi dön, çembersel hareket yapan cisimlerde yörüngenin merkezine doğru o kabini çeken net bir kuvvetimiz var. İşte bu net kuvvetimiz merkezcil kuvvetimiz oluyor. Tabi burada net kuvvet e, cismin hız vektöründe bir değişime sebep oluyor. Belki sabit süratte hareket ediyor ama hız vektörel olduğu için yönünü değiştiriyor. Yönünü değiştirdiği için arkadaşlar biz burada merkeze doğru olan bu merkezcil kuvvetten dolayı burada cismin hızında bir değişime sebep olmuştur diyoruz. Nasıl hızında bir değişime sebep olmuş? Hızı sabit değil mi öğretmenim? Hayır, hızı vektörel olarak değişiyor. Bakın yön değişimine sebep oluyor. Çünkü kuvvetin etkilerinden bir tanesi duran bir cismi harekete geçiren, hareket eden bir cismi durduran, onun şeklinde veya yörüngesinde bir değişiklik yapan etkiydi. Burada yörüngesinde bir değişime, yani yönünde bir değişime sebep oluyor. Yani burada F net sıfır değil, merkezcil kuvvet diye bir kuvvetimiz var. Yani F net sıfır değil, dengelenmiş kuvvet etkisinde değil. üç. Hareketsiz durumdaki uçurtma. Tabi havanın sürtünmesinden dolayı e, uçurtmayı yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor bu sürtünme direnç kuvveti yönüyle. Ağırlığı da yerin merkezine doğru havada hareketsiz duruyormuş. Yani F net sıfır, F net sıfır olduğunda cisim bu şekilde arkadaşlar durgunluğunu korur. O halde, o halde burada da dengelenmiş kuvvet etkisi söz konusu. Yani cevabımız bir ve iki, D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sabit hızla hareket etmekte olan otomobilin sürücüsü aniden frene bastığında şekildeki gibi öne doğru savrulmaktadır. Buna göre frene bastığında şoförün öne doğru savrulmasını sağlayan fiziksel yasa aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar duran bir cismin durgunluğunu korumak istemesi, hareket halindeyken hareketine devam etmek istemesi, buna biz eylemsizlik diyoruz. Eylemsizlik. Cismin sahip olduğu hareket ve şekil durumunu korumak istemesi eylemsizlik olmuş oluyor. Bu eylemsizlik yasası Newton'un hareket yasalarından birinci yasadır. Cevabımız B seçeneği doğru olmalı. Newton'un birinci hareket yasası olan eylemsizlik yasası üzerine etki eden net kuvvet sıfır olan bir cismin hareket durumunu korumasını ifade eder. Buna göre üzerine etki eden net kuvvetin sıfır olduğu bir cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cisme etkiyen net kuvvet sıfırsa, yani bileşke kuvvet sıfırsa, cisim duruyorsa durgunluğunu korur. Buna statik denge, hareket ediyorsa sabit hızla hareketine devam eder. Buna da kinetik denge deriz. bir. Hareketsiz kalmaya devam eder. Evet, hareketsiz kalmaya devam eder. Statik dengedir bu. iki. Doğrusal yörüngede hızını koruyarak hareket eder. Sabit hızla hareketine devam etmesi, buna da kinetik denge diyoruz. Net kuvvet sıfır olduğunda gerçekleşen durumlardır. üç. Süratinin büyüklüğü koruyarak, korunarak hareket yönü sürekli olarak değişir. Arkadaşlar şimdi çembersel hareketi düşündüğümüzde cisim çembersel hareket yaparken sürati korunuyor. Mesela ipin ucuna bir cismi bağladınız. Böyle bir yörüngede, çembersel yörüngede eşit büyüklükteki sabit süratle hareket etmiş olacak. Ama burada kuvvet yön değişimine sebep olacak. Yani yörüngenin merkezine doğru bir ip gerilmesi var. Biz buna merkezcil kuvvet diyoruz.
Bu kuvvet sayesinde cisim ne yapıyor? Hızında bir değişim, yani yön olarak bir değişim gerçekleşiyor. Yani hareket yönü sürekli olarak değişir. Süratinin büyüklüğü korunarak demiş. Korunduğunda arkadaşlar haliyle merkeze doğru çeken bir net kuvvet sayesinde gerçekleşiyor. Yani bu cismi etkileyen net kuvvet sıfır değil. Net kuvvet var. Merkeze doğru merkezcil kuvvet var. O zaman arkadaşlar bu ifademizde net kuvvet sıfır değildir. Cevabımız bir ve iki, yani B seçeneği doğrudur. Gündelik hayatta yaşanan bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre bir iki üç nolu olaylardan hangileri eylemsizlik ilkesi ile ilgilidir? Eylemsizlik bir cismin sahip olduğu hareket ve şekil durumunu korumak istemesidir. Buna göre bir. Trafik kazası sırasında emniyet kemeri takmayan şoförün kafasını cama çarpması. Tabi araç aniden durduğunda insanların öne doğru eğilmesi veya gaza bastığında arkaya doğru gitmesi eylemsizlikten kaynaklanır. Doğrudur. iki. Sabit hızla yürürken muz kabuğuna basan bir kişinin sırt üstü yere düşmesi. Tabi haliyle altındaki e, muz kabuğu arkadaşlar, ayağının altındaki bu e, onun kaymasını sağlar. Kaymasını sağlarken de eylemsizlik kuvvetinden dolayı yere düşer. Yani bu da eylemsizlik kuvvetine bir etkidir. üç. E, Masanın üzerinde bulunan fincanın altındaki örtü hızlı bir şekilde çekildiğinde fincanın düşmeden masa üzerinde kalması, cismin konumunu korumak istemesi, işte duruyorsa durgunluğunu korumak istemesi arkadaşlar. Bu da eylemsizlikten kaynaklanır. Yani bunların hepsi eylemsizlik neticesinde karşımıza çıkan durumlardır. Cevabımız E seçeneği doğru olmalı deriz. Yatay düzlemde bulunan K cismine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K cismi bir iki üç dört nolu bölgelerinden hangilerinde dengelenmiş kuvvet etkisindedir? Dengelenmiş kuvvet demek F net eşittir sıfır demek. F net'in sıfır olması F eşittir M çarpı A prensibine göre F sıfır ise arkadaşlar ivme de sıfırdır. İvmenin sıfır olması, yani ivmesiz hareket, bir cismin durması, durgunluğunu korumak istemesi, yani hızının değişmemesi. Yine ayrıyeten bir de sabit hızla hareket eden bir cisim varsa bu cismin hızının e, yine sabit kalması da ivmesiz hareket yapması. Yani hızı değişmeyecek. Bu nasıl gerçekleşir? Ya durarak ya da sabit hızla hareket ederek. O zaman birinci aralıkta arkadaşlar baktığımızda duruyor mu? Duruyor. O zaman ivmesiz bir hareket yapıyor mu? Evet. Üçüncü aralığa baktığımızda yine burada sabit hızla hareket yapıyor. Yine ivmesiz bir hareket yapıyor. Yani dengelenmiş kuvvet etkisinde diye söylediği için burada iki ve dört aralıklarında net bir kuvvete maruz kalarak ivmeli hareket yapmış. Yani hızları değişmiş. Yani net bir kuvvet var, dengelenmiş kuvvet etkisinde değil. Ama birinci ve üçüncü aralıklarda duruyorsa durgunluğunu korumak istemesi statik denge, hareket ederken sabit hızla hareketine devam etmesi kinetik denge durumlarını gösterir. Yani bir ve üçte dengelenmiş kuvvet etkisindedir. Cevabımız C seçeneğidir.
Yeterince uzun yatay sürtünmesiz düzlemde bulunan K ve L kalasları ile oluşturulmuş düzenekte L kalasına F büyüklüğündeki kuvvet sürekli olarak uygulanıyor. Düzeneğin hareket halinde olduğu bir T anında K ve L kasaları arasındaki ip kopuyor. Buna göre ip koptuktan sonra yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ortamın sürtünmesiz olduğu belirtilmiş. Sürtünmesiz bir ortamda ben F kuvveti uyguladığımda bu iki sandığa bunlar ne yapacaklar? Kasalarımız hareket edecekler. Hareket ettikten sonra bir süre sonra ip kopuyormuş. İp koptuktan sonra arkadaki cisme etkiyen net kuvvet sıfır. Şimdi bunlar başlangıçta hızlandı diyelim belli bir hıza kadar. Hızlarına V diyelim. Şimdi hızı V iken ip koptuğunda net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfır olduğunda iki ihtimal vardı. Duruyorsa durgunluğunu koruyacak ama hareket halindeyse sabit hızla hareketine devam edecek. Yani K e, buradaki kasası sabit hızla hareket yapacak. Buna V sabit diyelim. V sabit. Peki öndeki cisme baktığımızda arkadaşlar V hızı var. İp kopunca F kuvvetiyle çekmeye devam ediyorsunuz. Yani bu ne yapacak? F kuvvetiyle çekildiği için ivmeli hareket yapacak. F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvetimiz sayısal bir değer taşıyorsa ivme de sayısal bir değer taşıyacak. Yani hızlanacak. Hızını iki V'ye çıkarttığımızda ivmeli hareket yaptığını söyleyebiliriz. Buna göre bir. K kasası sabit hızla hareket eder. Evet. Net kuvvet sıfır olduğu için sabit hızla hareketine devam edecek. Yani kinetik denge. iki. K ve L kasaları arasındaki uzaklık artar. Tabi bu sabit hızla gittiği için, öndeki de hızlandığı için aradaki uzaklığın artması gerekiyor. üç. K kasası yavaşlar ve durur. Sürtünmesiz bir ortamda K kasası yavaşlamaz, durmaz. Onun için üçüncü yargımız yanlıştır. bir ve iki doğru, yani cevabımız D seçeneği olmalı. Doğrusal yollarda bulunan K L M araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralıklarında K L M araçlarından hangilerini etki eden bileşke kuvvet sıfırdır? Bileşke kuvvet net kuvvet demektir arkadaşlar. Net kuvvetin sıfır olması F eşittir M çarpı A prensibine göre kütlemiz sayısal bir değer taşırken kuvvetin sıfır olması ivmenin sıfır olması demek. İvme sıfırsa arkadaşlar A eşittir sıfır. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimi. Yani hızı değişmeyecek. Hızı nasıl değişmez? Duruyorsa durgunluğunu koruyacak. Hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam edecek. O zaman birinci grafiğe baktığımızda konum zaman grafiğinde konumu düzgün olarak artmış. Ne demek bu? Sabit hızla gitmiş. Yani atıyorum elli ile gitmiş, konumu elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli şeklinde düzgün olarak artmış. Yani bu sabit hızla hareket. Demek ki ivme sıfır olduğu için sabit hızla hareket, yani hızının değişmemesi, bu arkadaşlar dengelenmiş kuvvet etkisinde olur. Bileşke kuvvet sıfırdır. Konumunun değişmemesi, konumunun değişmemi değişmemesi durması anlamına gelir. Duran bir cismin ivmesi yoktur arkadaşlar. İvmesi olmadığı için bileşke kuvvet sıfırdır. O halde ikinci ifademizde bileşke kuvvet net kuvvetin sıfır olduğunu bize gösterir.
Üçüncüsü cisim ne yapmış? Eksi yönde sabit hızla hareket yapmış. Yani konumu düzgün olarak azalmış. Yani burada da sabit hızla gidiyor ama eksi yönde sabit hızla gidiyor. E, sabit hızla gitmesi net kuvvetin yani bileşke kuvvetin sıfır olması, yani ivmesinin sıfır olması anlamına gelecek. Hızın değişmediği anlamına gelecek. Yani üçüncü grafiğimizde doğrudur. Yani birinci grafiğin tersi yönde bir hareket olduğu için net kuvvet sıfır olduğunda gerçekleşen durumlardır. O halde bir, iki, üç yani E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekil birdeki sürtünmeli yatay düzlemde bulunan K cismi yatay doğrultuda uygulanan F büyüklüğündeki F bir e, kuvveti etkisiyle hızlanmaktadır. Şekil ikideki sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan L cismi yatay doğrultuda bulunan F büyüklüğündeki F iki kuvveti etkisiyle hızlanmaktadır. Buna göre K, L cisimlerinin sabit hızla hareket etmesi için aşağıdaki işlemlerden hangileri yapılabilir? Arkadaşlar sürtünmeli bir ortamda F kuvvetiyle çekiyoruz. Bu hızlanmakta. E, hızlanmaktaysa demek ki buradaki sürtünme kuvveti F S dediğimiz değer F'ten arkadaşlar küçükmüş. Yani F S küçük F olduğu için cisim ne yapıyor? Hızlanıyor. E, sabit hızla gitmesi için ya çekilen kuvveti azaltacağız ya da sürtünme kuvvetinin şiddetini artıracağız. İkincisinde sürtünmesiz bir ortamda arkadaşlar ne yapıyor? Hızlanıyor. E, hızlanıyorsa demek ki bu F kuvveti bunu e, F eşittir M çarpı A prensibine göre A ivmesiyle hızlandıracak. O zaman ya tersi yönde e, bir F kuvvetiyle çekeceğiz ki sabit hızla gitsin e, veya F kuvvetini kaldıracağız ki sabit hızla gitsin. Buna göre K cismi için F bir kuvvetinin büyüklüğünü artırma. Zaten F bir büyük. E bir de artırırsak daha büyük olur, daha çok hızlanır, olmaz. F bir kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak evet gerçekleşebilir. Bu olabilir. F bir kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak, F bir kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak yine olabilir. F bir kuvvetini kaldırmak, kaldırırsanız sürtünme kuvveti sayesinde yavaşlar durur. Olmaz, olmaz. Şimdi gelelim L'ye etkiyen. L için konuştuğumuzda F iki kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak. Azaltsan da yani bunu F yerine F bölü iki ile çeksen sonuçta sürtünmesiz olduğu için bu cisim sürekli hızlanır. Sabit hıza gitmesi için net kuvveti sıfır yapman lazım. Yani F iki kuvvetini kaldırman lazım. O halde F iki kuvveti kaldırılmalı. Bu olabilir. Yani demek ki cevabımız C seçeneği ikisini sağlayan olmalı diyeceğiz.